Arkadaşlar bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekare arsa içerisinde tam müstakil havuzlu bir villa tanıtacağım. Villamızın fiyatı on beş milyon T L. Şöyle güzel geniş bir havuzumuz var. üç yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfak. Birazdan içeri girince mutfağı görünce şok olabilirsiniz, şaşırabilirsiniz. Çok geniş kullanışlı bir mutfağımız var arkadaşlar. Şöyle peyzaj alanlarını gösterelim. Harika bir mutfak var. Yani bayanların bayılacağı bir mutfak var arkadaşlar. Şöyle peyzaj alanları komple ağaçlandırma yapılmış. Siz isterseniz çim ekebilirsiniz. Kimileri başka bir şey ekebiliyor. Domates, biber, toprak, kırmızı toprak, verimli bir toprak. Buna elverişli. Şöyle burası da açık otopark alanımız. Burada da patlatma taş uygulaması yapılmış. Şöyle villamıza doğru giriş yapalım arkadaşlar. Hemen ilk önce bir salonumuzu gösterelim. Şöyle çok geniş kullanışlı bir salonumuz var arkadaşlar. Kullanılan malzeme, işçilik harika. İsterseniz şu taraftan bir gösterin Elif Hanım. Şöyle salon gördüğünüz gibi gayet geniş kullanışlı arkadaşlar. Kullanılan malzeme güzel, işçilik güzel. Burada bir duvar uygulaması yapılmış. Yerler altmışa yüz yirmi seramik, otomatik panjur sistemli, klima tesisatları döşeli. Şöyle salonda da çift kapı tercih edilmiş. Camlı güzel de bir hava katmış. Şöyle hemen bir yani şu mutfağı bir göstereyim şu köşeden isterseniz Elif Hanım. Harika bir mutfağımız var arkadaşlar. Ada mutfak ve mutfak inanılmaz bir büyük mutfak. Yani bu bölgede bu büyüklükte bir mutfak yok. Yani bu evin en büyük artılarından birisi, özelliklerinden birisi mutfağı arkadaşlar. Yani o kadar kullanışlı bir mutfak yapılmış ki ada mutfak. İsterseniz ayrıyetten oraya yemek masası atabileceğiniz bir alan var. Bahçede yine yemek masası için bir alanımız var. O yüzden çok çok güzel. Burada da ışıklar bir farklı. Hemen burada alt katta bir tane de el yıkama ve tuvalet mevcut. Buraya bir duş başlığı da bırakılmış ama tuvalet ve lavabo olarak kullanılabilir, daha makul. Hemen yukarıya doğru çıkış yapalım. Orta katta dört tane yatak odamız bulunuyor arkadaşlar. Hemen şöyle ilk yatak odamızla başlayalım. Burası gördüğünüz gibi ilk yatak odamız. Fiyatımız on beş milyon dedik arkadaşlar. üç yüz metrekare arsa içerisinde yerler parke, ıslak zemin seramik, klima tesisatları döşeli. Şöyle burada bir adet de şöyle bir küçük bir balkonumuz var. Çamaşır vesaire asmak için kullanılabilir.
Hemen. Odalar geniş arkadaşlar. Kullanışlı odalar. Şöyle hemen ikinci yatak odamızı gösterelim. Yani en küçük odası burası. Burası da gayet geniş. Yatağı koy, şuraya koyduktan sonra dolabı bu tarafa bırakabilirsiniz. Televizyon için yeri hazır. Hemen ortak banyomuzu gösterelim arkadaşlar. Burada yine Hilton lavabosu, tuvaleti, duş kabini, geniş bir duş alanı mevcut. Çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri, her şey düşünülmüş arkadaşlar. Hemen burada da e, bir adet ebeveyn banyolu bir e, odamız var. Burası da geniş, kullanışlı. Duş alanı da aynı şekilde havalandırma için cam bırakılmış. Burası ana yatak odası galiba, öyle diyelim. Çünkü ebeveyn banyosu var. Gayet de geniş, kullanışlı bir yatak odası arkadaşlar. Hemen son dördüncü yatak odamıza doğru geçiş yapalım. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Dof Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Burası da e, son yatak odamız. Ve burada küçük de bir balkonumuz var. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Dediğim gibi Dof Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Alıcısına hayırlı olmasını diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur diyorum arkadaşlar.